Kentin Tozu'na hoş geldiniz. Sevgili dinleyiciler, doğa, çevre, kırsal bölgeler ve kentler açısından büyük yıkımlar getiren bir maddeyi de içeren son torba kanun, tasa- kanun tasarısı yirmi Ağustos sabahı dört kırk beşte, sabah dört kırk beşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Kent ve ekoloji hareketlerinin şiddetle karşı çıktığı ve sosyal medya üzerinden hayır kampanyası başlattığı ve tasarının ilk halinde yetmişinci madde, daha sonra komisyonun kabul ettiği metne göre yetmiş beşinci madde ve yasalaşan metinde de sekseninci madde altı bin yedi yüz kırk beş sayılı torba yasaya girdi. Evet, madde numaraları değişse de içerik aynı, talan aynı. Bu arada Change nokta org üzerinden, üç yüz altmış nokta org üzerinden ve Greenpeace üzerinden e, imza kampanyaları da e, devam etmekte. Onu da bildirelim. Stratejik proje bazlı yatırımların izin, tahsis ve ruhsat yetkisini Bakanlar Kurulu kararına bırakan sekseninci maddeyle kentleri, doğayı şimdiye dek görülenlerden çok daha büyük bir yağma ve talan bekliyor. Bizzat devlet eliyle sunulan hizmetler, destekler, hibeler ve teşvikler geliyor. Ve ayrıca bu yatırımların ilgili kanunlardan azade olmalarını sağlayacak istisnalar ile kapitülasyonlar düzeni, sermaye mandası sistemi geliyor. Şirketler müştereklerimize ve doğaya kolaylıkla el koyabilecek, hiçbir yasal düzenlemede onları engelleyemeyecek. Az sonra detaylarıyla açacağımız üzere kamu hizmetlerine dahi sağlanamayan çeşitli idari ve mali kolaylıklar vasıtasıyla Bakanlar Kurulu bazı yatırımlara ve yatırımcılara kamu, kamu kaynaklarını adeta peşkeş çekecek. Ayrıca tek bir kanunla diğer kanunları bypass eden maddenin geçmesi çevre cinayetlerine sebep olacağı gibi anayasamıza da aykırı. Şirketlere engel olabilecek hangi yasa varsa o yasa böylece bertaraf edilecek. Şöyle açalım. Eğer Bakanlar Kurulu elli milyon T L üzerindeki projeleri stratejik yatırım kapsamına alır ise bu projeler için daha önceden onay, izin ve lisans süreçleri ortadan kaldırılıyor. Daha önceden gerekli olan tüm bu süreçler ortadan kaldırılıyor. Burada bir de not düşelim. Stratejik yatırımlarda bu sınır daha önce de beş yüz milyon ve üzeriydi, elli milyona indirildi. Böylece ekolojik mücadelelerinde dava konusu olarak mahkemeye sunulan süreçler bu maddeyle yürürlükten çıkarılmış olacak. Yani kısaca hukuki mücadele çok büyük bir darbe alıyor. Hukuki mücadele neredeyse imkansız hale getiriliyor. Kısaca ekokrim projeleri yatırımcıları hem devlet hazinesinden beslenecek ki bu vergilerimiz demektir ve ayrıca görülmemiş dokunulmazlıklara da sahip olacaklar. Bunun yanı sıra çok daha vahim olarak bu madde vesilesiyle yetki parlamentodan alınarak Bakanlar Kurulu'na veriliyor. Ve idari işleyiş devre dışı bırakılıyor, parlamenter sistem yer alıyor. Evet, bugün tüm bunları konuşacağız.
Evet sevgili dinleyiciler, konuğumuz ekoloji mücadelesinin önde gelen hukukçularından Avukat Yakup Okumuşoğlu. Kendisi şu anda telefon hattımızda. Yakup Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ederim.
E, madde yetmiş beş ya da yasalaşan adıyla madde seksen. Ee, az önce ben girişte bahsettim, bir sürü ayrıcalıklar, mali e, ayrıcalıklar ve idari ayrıcalıklar e, getiriyor.
Evet.
İsterseniz biraz önce buradan başlayalım, bu başlıkları açalım. yirmi dakikamız var çünkü sorular da epey <laughs> çok ve yoğun. Onun için e, bir hızlı şekilde ayrıcalıklarla başlayalım. Neler getiriyor bu madde?
Şimdi e, bir kere e, Bakanlar Kurulu'nca e, gerekçesinde sayıldığı gibi, açıklandığı gibi işte Kanal İstanbul gibi, nükleer santral gibi, diğer enerji e, üretim modelleri gibi e, yatırımlar için bir de proje bazında kendisi açısından stratejik yatırım olarak e, değerlendirdiği yatırımlara eğer yatırım elli milyon liranın üzerinde ise yüzde yüz oranında kurumlar vergisi indirimi getiriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, yatırımcının koymuş olduğu sermayeye yüzde iki yüz oranında katkı e, verebiliyor.
Hı hı.
E, yatırımın işletmeye geçmesinden itibaren on yıl boyunca kurumlar vergisinden istisna tutabiliyor.
Hı hı.
E, kurumlar vergisi almayacağım diyor ben senden. E, yine gelir vergisi stopajı teşviklerinden yararlandırıyor. Gümrük vergisi muafiyetleri tanıyor. E, yatırımı e, tamamlayıp beş yıl süreyle e, istihdamını e, öngördüğü şekilde sağlarsa e, hazinenin taşınmazını bedelsiz olarak alabiliyor ve yine hazine taşınmazını e, yatırımına başlamadan önce de yine bedelsiz olarak kullanma hakkını elde edebiliyor.
Hı hı. İstihdam. Hı hı. Hı hı. Yani burada müştereklerimizin, ortaklarımızın sermayeye açıkça devri söz konusu oluyor, değil mi?
E, yani hazine arazilerini e, yatırım yaparsanız yatırımcıya verilmesi gibi e, bir düzenleme getirmiş vaziyette.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bitmiyor tabii ama daha çok var. E, sigorta primlerinin on yıla kadar karşılanması var.
Evet. Hı hı.
E, yine enerji tüketim harcamalarının yüzde ellisine kadar tutarını on yıl boyunca karşılama e, durumları var.
Evet.
E, kredi kullanmışsa yatırımını yapmak için on yıla kadar faiz ve kar payı desteği e, sağlayacak e, devlet.
Hı hı.
E, yine e, nitelikli personel çalıştırılması gerektiği zaman e, nitelikli personelin e, maaşının yirmi katına kadar ücret desteği de verebiliyor ki bu yaklaşık otuz otuz beş milyon civarına bir, otuz beş bin lira civarında bir, evet.
Hı hı. Hı hı. Ama hı hı. Evet. E, ama burada nitelikliden ne kastettiğini de açmıyor yasa, değil mi? Bir de böyle bir şey.
Açmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu nitelikli personel nedir, e, kimdir, hangi niteliklere sahip o da belli değil.
Hı hı. Nedir? Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı. Evet.
E, yine e, yatırım tutarının yüzde kırk dokuz kadarını on yıl içerisinde halka arz ederse bu yatırımcı e, yatırıma ortak olunabiliyor.
Hı hı.
E, yani hazine veya devlet yatırıma da ortak olabilecek.
Hı hı. Şimdi pardon, bu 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 şey, bunu biraz bunu açmak istiyorum.
Ve yine e, proje bazlı yatırımlara efendim?
Bu çok önemli aslında. Burada şöyle bir şey mi oluyor? Yani bu yatırımları, bu ekokırım yatırımlarını halka açtığı zaman, hisseleri sattığı zaman böylece küçük yatırımcıyı da buna ortak etmiş oluyor, değil mi? Halkı bu kırımın içine katıyor, rantına katıyor.
Yani buradaki e, e, ekoloji kırımının dediğiniz gibi e, ekoloji kırımına göz yumma gibi bir aslında bir tür böyle rüşvet mi demek lazım?
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Bunu getiriyor. Evet, aynen.
E, böyle böyle bir yanı var gerçekten.
Hı hı. Evet.
E, o anlama gelebilir.
Evet.
E, ses çıkartma, sen de bundan para kazanacaksın e, gibi.
Ha, aynen. Evet. Evet.
Bir dönem e, santrallerle ilgili olarak burada üretilen elektriğin şu kadarını köylüye verelim, bedava kullansınlar gibi bir takım e, sözler dönmüştü.
Hı hı. Hı hı.
Biz bunu reddetmiştik yani. Bu, bu böyle bir şey istemiyoruz biz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu e, köylüye ses çıkartma karşılığında elektrik kullan gibi e, bir yaklaşımı getirir ve rüşvet anlamındadır e, dediydik o zaman da.
Tabii.
Bu da benzeri aslında.
Evet. Hı hı.
Ee, yine mesela elektrik üretim santrallerinde e, zannediyorum o anlamda söylüyor. Proje bazlı yatırımlara alım, alım garantisi veriyor. E, bunun da süresi belli değil. Normalde e, bu alım garantileri iki bin on dört yılı itibariyle bitecek idi. Fakat bunlar sürekli uzatılıyor, uzatılıyor, uzatılıyor ve e, sürekli bir şekilde e, ister elektriğe ihtiyacı olsun e, memleketin, ister olmasın üretilen elektriği e, almak durumunda e, alıyor e, devlet.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, şu anda bildiğiniz gibi yaklaşık yüzde on civarında bir arz fazlası var.
Evet. Fazla var. Evet.
Ee, ve hani elektrik üretilmediği zaman e, yatırımcı e, bu yapmış olduğu yatırımın tutarını, kredisini, şusunu busunu ödeyemiyor. E, ve böylece hani hiç merak etme, e, ben ister kullanayım ister kullanmayayım, al ya da öde mantığıyla, bu mavi akımda da benzer bir şey vardı biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
E, süresi de belli olmayacak şekilde alım garantisi veriyor.
Evet.
Ve e, bu şeyin e, nedir yetmiş beşinci madde, şimdiki sekseninci maddeyle beraber yine e, yargısal e, süreçlerden muaf tutacak bir e, düzenleme getiriyor.
Hı hı. Çok önemli. Evet. Hı hı.
E, ve her türlü altyapı yatırımını da e, bu, bu maddeyle yapabilmeyi de öngörüyor.
Hı hı.
Yani yetmiş beşinci madde, en son T B M M'de onaylanan haliyle sekseninci madde e, bütün bunları içeriyor e, ve bu yönüyle de e, adeta e, doğanın bütün haklarını budayan ve e, doğanın bütün haklarını e, yok edecek olan e, faaliyetleri de sonsuz teşvikler, krediler, e, süper e, muafiyetler sağlayan e, bir düzenleme olarak e, adeta doğa mevzuatını e, aradan çıkartmış bir tek madde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet, şimdi bir, dinleyicilerimiz için biraz açmak için. Şimdi bu yatırımlara daha önce bir yatırım yapıldığı zaman çeşitli ruhsat ve izinler alınıyordu. İşte ÇED süreçleri vardı.
Evet.
Ee, bunların hepsinden e, muaf tutuyor, değil mi? Yani bir karar verildiği zaman bir proje, stratejik proje.
Şimdi tabii yani kanunun yazılışından bunu anlıyoruz.
Hı hı, hı hı.
Kanunda aynen şöyle söylüyor.
E, diyor ki e, proje bazlı yatırımlara diğer kanunlarla getirilen izin, tahsis, ruhsat, lisans ve tesciller ile diğer kısıtlayıcı hükümler için Bakanlar Kurulu kararıyla istisna getirilebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Devam ediyor. Veya yatırımları hızlandırmak ve kolaylaştırmak amacıyla yasal ve idari süreçlerde düzenleme yapılabilir diyor.
Hı hı.
Şimdi bu şu demek, e, biliyorsunuz e, bir yerde herhangi bir şey yapabilmek için, e, çünkü hukuk bütün e, ülkeyi kapsıyor, bütün alanları kapsıyor, sokakta gördüğümüz her şey hukukun konusu.
Evet.
Dolayısıyla bir yerde siz bir yatırım yapacağınız zaman, bir bina yapacağınız zaman, suyu kullanacağınız zaman, kömürü kullanacağınız zaman, ormanı keseceğiniz zaman, mera alanından yararlanacağınız zaman, tarım arazisinden yararlanacağınız zaman, e, ne bileyim ben rüzgardan yararlanacağınız zaman, yağmurdan yararlanacağınız zaman mutlaka bununla ilgili bir kurum var ve bu kurumdan bir takım izinler almanız gerekiyor, bir takım ruhsatlar almanız gerekiyor, e, ne bileyim ben lisanslar almanız gerekiyor, e, izinler almanız gerekiyor, ruhsatlar almanız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Evet. Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada e, izin, tahsis, ruhsat, lisans ve tescil gibi, ki tescil e, nedir? E, daha çok e, biz e, tapu kanunundan biliriz tescili.
Hı hı.
E, özel mülkiyete konu olan e, taşınmazların e, tescilinden bahsedilir. Tescil e, son nihai işlemdir. Yani özel mülkiyete de giren yanı var bu konunun. Dolayısıyla e, bu yatırım yapabilmek için almanız gereken izinler, tahsisler, ruhsatlar, lisanslar ve gereken tescillere ihtiyacınız kalmıyor Bakanlar Kurulu kararıyla.
Hı hı. Hı hı.
Bakanlar Kurulu o araya giriyor. O e, e, ruhsatların, lisansların, teşvi, tescillerin, e, lisansların düzenlemiş olduğu, ruhsatların düzenlemiş olduğu mevzuatların arasına giriyor, araya giriyor ve e, o mevzuatları aradan çıkartarak diyor ki e, ben diyor sana diyor karar veriyorum diyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bakanlar Kurulu kararı olarak bu yatırımı stratejik yatırım ilan ettim diyor.
Hı hı.
Stratejik yatırım ilan ettiği zaman e, o firma, o yatırımcı daha başka bir şey aramaya ihtiyaç olmadan e, gidip doğada e, o izinleri almadan, ruhsatları almadan çalışmaya başlayacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Örneğin mera izni gerekecekse e, mera izni, mera izni e, ne ihtiyaç duymadan, ihtiyaç duymadan yapabilecek.
Mera Kanunu'nu, evet. Hı hı.
E, imar izni gerekecekse imar izni olmadan bunu yapabilecek.
Hı hı. Hı hı.
E, ne bileyim ben ÇED izni gerekiyorsa ÇED izni almadan bunu yapabilecek.
Hı hı. Hı hı.
Ee, işte yapıdır, yapı ruhsatı alması lazım. Yapı ruhsatı gerekiyorsa yapı ruhsatı almadan bunu gerçekleştirecek.
Almayacak. Veya orman izni ormanlık yerde hiç gerek görmeyecek. Yani orman yasasını bypass edecek.
Evet, bunun bir önemi de şu, doğru, bir önemi de şu.
Hı hı.
Şimdi ormandan yararlanacaksanız orman izni almak zorundasınız. Orman kesim izni almak zorundasınız.
Hı hı. Hı hı.
Orman kesti, kesim iznini aldığınız anda bu idarenin tesis ettiği son işlemdir. E, idari işlemdir, icrai işlemdir. Ve hukukumuzda son işlem olan, idari işlem olan, icrai işlem olan işleme karşı dava açabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi e, bu izne ihtiyaç kalmayınca, e, ne bileyim ben ruhsat almaya ihtiyaç kalmayacaksa, tahsis meradan almaya ihtiyaç kalmayacaksa e, dava açacak idari işlem kalmıyor arada.
Dava da açılır. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, bu izinlerin, ruhsatların, tahsislerin e, yer aldığı kanunlar, doğa koruma mevzuatı dediğimiz o kanunlara ihtiyaç kalmayacak.
Hı hı.
Yani hem idari denetim sonucunda verilen bu izinler, ruhsatlar, tahsisler e, aradan çıkmış olacak. Hem de e, idari yargı denetimiyle e, sağlayabileceğimiz denetimi de aradan çıkartmış olacaklar. Ne idari denetim var, ne yargı denetimi var, var olmuş olacak.
Hı hı. Hı. Peki e, şimdi şöyle bakmak istiyorum. Bu altı bin üç yüz altı sayılı Afet Yasası da böyle hegemonik bir maddesi vardı. Tüm diğer yasalardan e, muaf tutan Anayasa Mahkemesi bunu iptal etti.
Evet, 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 evet.
Yani büyük bir olasılıkla bu iptal edilecektir.
Evet.
Ama bu süreçte sizin...
Bu e, üçüncü kez, e, üçüncü kez böyle bir düzenleme çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizim son yirmi yılda takip edebildiğimiz kadarıyla e, bu bundan üç dört sene kadar önce yanlış hatırlamıyorsam e, yine bir torba yasa içerisinde bir maddeyle e, her ne sebeple olursa olsun lisansı iptal edilmiş olan enerji üretim santrallerinin lisansları başvuru halinde bir ay içerisinde yenilenir gibi bir düzenleme vardı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu düzenlemeye biz yine o zaman da e, tepkimizi koymuştuk, e, ses çıkartmıştık.
Hı hı.
E, maalesef gene yeterli olmadı, gene yasalaştı ve hemen arkasından mesela Samsun'da bulunan O V M var. E, O V M'nin lisansı iptal edilmişti yargı kararıyla.
Hı hı.
E, bir ay içerisinde gittiler, e, o yasaya dayalı olaraktan yeniden lisanslarını aldılar.
Hı hı.
İptal edilmiş, mahkeme kararıyla iptal edilmiş olan O V M'yi çalıştırmaya başladılar. Arkasından tabii Anayasa Mahkemesi iptal etmiş oldu.
Hı hı.
Fakat Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı geriye yürümediğinden dolayı O V M halen çalışıyor şu anda.
Kaldı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi mesela bunu biliyorlar. Yani Anayasa Mahkemesi'nce bunun da iptal edilebileceğini de biliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu maddenin de iptal edilebileceğini biliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, ama Anayasa Mahkemesi iptal edilinceye kadar pek çok projeyi bu kapsamda e, stratejik yatırım ilan edecekler ve e, pek çok yargı süreçlerinden veya açılabilecek davalardan veya yatırımcının e, işte izine, tahsise, ruhsata, lisansa neye ihtiyacı varsa bu idari prosedürlerle uğraşmaktan kurtarmış olacaklar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani
E, adamlar da yatırımlarına devam ediyor olacak ve e, geri dönüş olmayacak.
hani evet, yani anayasayla devamlı inatlaşan hukuk devletinden çıkan hukukun e, adeta arkasından dolanan bir <laughs> iktidarla karşı karşıyayız.
Evet. Yani bu hukuki hokkabazlıklar bunlar.
E, hı hı, hı hı, hı
Yani o şekilde görmek lazım. Yani böyle işte tavşan çıkartmak şapkadan.
hı,
Yani böyle şeyler yaparak sözde hukuk tekniği içerisinde hukuki ama baktığınız zaman genel görüntüye ve resme baktığınız zaman tamamen hukuk aradan çıkartan e, faaliyetler.
hı hı. Hı hı. Tabii bu durumda e, ekoloji mücadelesinin, kent mücadelesinin, e, hukuki mücadelesine de çok büyük bir darbe vurulmuş oluyor, değil mi? Yani o zaman hukuki mücadele nasıl olacak? Yani fiili mücadeleye mi biz önem vereceğiz bu şeye karşı?
Yani e, Şöyle bakmak lazım. Yani bizim ülkemizde, ben bunu zaman zaman söylüyorum fırsat buldukça, e, hukuk maalesef e, mücadelelerle oluşmuş bir hukuk değil. Yani e, bize hukuk işte Avrupa Birliği'nden gelmiş koyulmuş, yukarıdan iktibas edilmiş e, falan getirilmiş koyulmuş.
Hı hı, hı hı. Ya, değil mi? Evet.
Dolayısıyla halk bu hukukun ne demek olduğunu, ne işe yaradığını, ondan sonra e, neyi koruduğunu, neyi korumadığını bilmiyor. Dolayısıyla e, bizim e, yönetenlerimiz de, bizi yönetenler de e, maalesef bundan yararlanıyorlar.
Hı hı, hı hı.
Hani zaten bu hukukun ne işe yaradığını zaten kimse bilmez. üç beş kişi bilir. Ondan sonra onlar da işte söyleyeceklerini söyler ama bir etkisi olmaz gibi bir yaklaşımla devam ediyorlar. Şimdi biz de şunu yapmaya çalışıyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar, yani hukukun değerlisi alttan örülerek, mücadele edilerek yasalaştırılan hukuktur. Yani çünkü o hukuk bizim taleplerimizle oluşmuş bir hukuktur. Dolayısıyla bizim taleplerimizle oluşmuş hukuku kimse değiştiremez. O hukuku kimse aradan çıkartamaz.
Tabii. Hı hı, hı hı.
Çünkü bunun geçmişi vardır ve mücadelelerle oluşmuştur o hukuk. Dolayısıyla şu anda bu hukukun aradan çıkartılması, kaldırılması, edilmesi elbette ki önemli. Yakın vadede pek çok şeyi sıkıntıya sokabilir.
Hı hı, hı hı.
Ama asıl olan mücadeleler ederek, bunları talepler haline getirerek yasalaştırmaktır.
Hı hı, hı hı.
Bunu gerçekleştirebilirsek çevre mücadelesi, yaşam savunucuları olarak o hukuk çok değerli olacaktır ve bunun geri dönüşü olmayacaktır.
Tabii. Aynen. Değil mi?
Ve alttan örülmüş olduğu için de tamamen e, tabana dayalı bir e, talepten oluşmuş olacağı için de e, o hukuku kimse değiştiremeyecektir, döndüremeyecektir, aradan da çıkartamayacaktır.
Evet. Hı hı. Tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunu yapabilirsek e, bu kent mücadelelerinin en büyük kazanımı olacaktır.
Hı hı. Evet.
Bence e, bu mücadelelerin e, sonuçlanacağı nokta da bu olacaktır. Yani şimdi sen var olan hukuku aradan çıkartıyorsan yeni bir hukuku bu mücadelelerle e, oluşturmak gerekiyor. Bize düşen budur.
Evet, evet, doğru. Şimdi tekrar e, yasaya e, dönersek, maddeye dönersek çok önemli başka bir şey de var. Bu gözden kaçırılıyor. Hani hep biz bu eko, ekokırım boyutuna bakıyoruz ama bu yetki devri. Yani e, yetkinin meclisten alınıp Bakanlar Kurulu'na verilmesi. Biraz bunu açabilir misiniz? Son üç dakikaya giriyoruz.
Evet, şimdi e, o yetmiş beş Taksim dört diye geçiyor. Şimdi seksen Taksim dört oldu.
Hı hı.
E, şöyle diyor o maddenin geri kalanında. Hani e, Bakanlar Kurulu kararı istisna getirebilir veya yatırımları hızlandırmak ve kolaylaştırmak amacı ile yasal ve idari süreçlere düzenleme yapılabilmesine diye bir yetki veriliyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi idari süreçlere düzenleme yapılabilir. Yani Bakanlar Kurulu bunu yapabilir. E, veya ne bileyim ben e, ilgili kamu kurumu yasal şey idari süreçte düzenleme yapabilir. Bu idari süreçte düzenleme yapabilme konusu e, yönetmeliktir, tüzüktür. Yani bu bunlar yapılabilir şeyler zaten. Ama yasal e, noktası e, Bir yasama faaliyeti anlamına da gelebiliyor.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla yasama faaliyeti noktasında verilmiş olan bir yetki e, tamamen anayasaya aykırı.
Hı hı. Hı hı.
Zaten çok açık ve net, zaten anayasaya aykırı ama bu yönden de anayasaya aykırı.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, bizim anayasamızda e, şöyle yazar: yasama faaliyeti Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir ve bu yetki devredilemez.
Evet. Evet. Evet.
E, dolayısıyla e, bu yönüyle de zaten e, sıkıntısı var.
Hı hı.
Yani yasama faaliyetini adeta Bakanlar Kurulu'na vererek sen Bakanlar Kurulu olarak kanun hükmünde kararnamelerle dilediğin gibi e, yasal düzenleme yapabil, yapabil gibi bir e, şey bu.
Hı hı. Ya, ya. Hı hı.
Şimdi e, O hal içerisinde, O hal kapsamındaki konularla ilgili olarak kanun hükmünde kararname çıkartabilirsin ama bu o, çıkartılan torba yasa e, şey değil, O hal kapsamında çıkartılan bir yasa değil.
Bu kapsamda değil. <laughs> Tabii. Hı hı. Tabii değil. Değil.
E, dolayısıyla burada olağanüstü halle ilgili olarak bir durum yok ama olağanüstü hal varmış gibi ya da olağanüstü halden yararlanarak e, böyle bir e, atıfla böyle bir yetki devri yapılmış oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu da anayasaya aykırı açıkçası.
Evet, peki siz meclisteydiniz, daha önce gittiniz, muhalefeti anlattınız. Fakat gördüğümüz kadarıyla, hani katılımdan da baktığımız kadarıyla e, muhalefet biraz aymaz mı davrandı?
Evet.
Nasıl, e, sizin yorumunuz nedir son dakikalarda? Bununla bitireyim isterseniz.
Yani şimdi tabii ki duyarlı milletvekilleri var. Fakat onlar da e, biz ne kadar ulaşmaya çalışıyorsak milletvekillerine, onlar da oldukları yerden ulaşmaya çalışıyorlar milletvekillerine.
Hı hı.
E, meclisin içerisinde bile birbirlerini bulamıyorlar. Yani böyle bir durum var. Çünkü kimisi olmuyor, kimisi <laughs> başka bir yerde oluyor, başka bir faaliyeti oluyor vesaire.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla olanlara ulaştık. Yani biz o gün e, öğleden sonra öğleyin gittik, öğleden akşama kadar e, meclisteydik.
Hı hı.
Ee, yani orada ulaşabileceğimiz milletvekillerinin sayısı zaten çok az ve zaten de e, televizyonda da seyrettiğiniz zaman içeride zaten on beş yirmi tane milletvekili ya oluyor ya olmuyor e, bu yasalar görüşülürken maalesef.
Hı hı, hı hı.
Yani öyle bütün beş yüz elli tane milletvekilinin olduğu bir toplantı e, çok olmuyor e, meclis çalışmaları sırasında.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla e, biz orada ulaşabildiklerimize ulaştık. Ama E, olması gereken şey şu tabii, yani bizim aslında bütün milletvekillerine ulaşabilecek bir ağımızın olması lazım ve bütün milletvekillerine ulaşabilecek kadar e, ilişkilerimizin olması gerekiyor.
Tabii, değil mi? Hı hı.
Bu da bizim eksikliğimiz. Yani öyle e, görmek lazım.
Doğru, doğru.
E, maalesef ki milletvekillerinin seçimi noktasında da hani e, problemler var Türkiye'de.
Hı hı, hı hı.
E, biz seçmiyoruz, bizim önümüze koyanları seçmiş oluyoruz. Dolayısıyla kopukluk oradan başlıyor. Yani e, alttan, çünkü bizim seçtiğimiz bir milletvekili gitmiş olsak zaten bizim sözümüzden çıkamaz ve bizim taleplerimizin dışında başka bir talebi de olamaz.
Hı hı.
E, ama E, Türkiye'deki e, işte yasama sistemi böyle, siyasal sistem böyle.
Doğru.
Buradan da bir problem kaynaklanıyor ama bu böyle diye bunun peşini bırakacak değiliz.
Hı hı, hı hı.
E, bundan sonraki süreçte beş yüz elli tane milletvekili varsa beş yüz elli milletvekilinden de irtibatta olabilecek bir mekanizma yaratmamız gerekiyor ve bunun da mücadelesini vereceğiz arkadaşlarla beraber. Ve bundan sonra mecliste daha çok olacağız, e, koridorlarında daha çok olacağız, e, komisyonlarında daha çok olacağız.
Hı hı, hı hı.
E, Adeta yasamayı e, sivil toplum olarak e, mutlaka göz altında bulunmamız gerekiyor ve bütün yasama faaliyetlerini çok dikkatli izlememiz gerekiyor ve gerekli noktada gerekli lobi çalışmalarını mutlaka yapmamız gerekiyor. Çünkü kaynak orası ve e, oradan çıktıktan sonra e, sokakta mücadele etmek her geçen gün zorlaşıyor.
Hı hı.
Hele hele o hal şartlarında, hele hele bu mevzuatlarla ve bu mahkemelerle.
Zorlaşıyor. Doğru. Çok haklısınız. Çok, evet. Evet. Kent ve ekoloji mücadelesi için gerçekten e, güzel bir yol açtınız. <laughs> Biz de buradan bunu bildirmiş olalım.
E, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz valla.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sözlerinize sağlık. Katıldığınız için programımıza. Mücadelenize sağlık.
Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum hep beraber.
Çok teşekkürler. Evet sevgili dinleyiciler, bir programın daha sonuna geldik. Bildiğiniz üzere üçüncü köprünün açılışı bugün yapıldı. Kuzey Ormanları savunmasına bağlı bir grup dün Galatasaray Lisesi önünde üçüncü köprüye karşı basın açıklaması gerçekleştirerek üçüncü köprü cinayettir, köprü değil toplu ulaşım, gerdanlık değil barbarlık sloganlarıyla köprüyü protesto etti. Üçüncü köprü cinayettir sloganı bildiğiniz üzere Sayın Cumhurbaşkanı'nın İstanbul Belediye Başkanı olduğu döneme ait, bizzat kendisine ait bir slogan. Üçüncü köprü cinayettir demişti o zaman Sayın Erdoğan. Evet, Kuzey Ormanları Savunması köprü projesinin ulaşım değil inşaat ve rant projesi olduğunun altını çiziyor ve böylece İstanbul'un son kalan yeşil alanlarının ve bakir bölgelerinin de betonlaşacağı uyarısını yapıyor. Üçüncü köprü bölgesiyle ilgili olarak Ulaştırma Bakanı buralarda villa görmeyeceğiz, villalar olmayacak sözünü verdi. Öte yandan köprüye şu kadar mesafede sözlerini bölgeye ait tüm inşaat ve emlak reklamlarında görmekteyiz. Üçüncü köprü bölgesinin ne olacağını görmek için birinci köprü ve özellikle ikinci köprü etki alanlarındaki ortaya çıkmış olan yoğun yapılaşmaya, yeni yerleşimlere ve ilçelere bakmak yeterli. Maalesef İstanbul'un yok edilişine giden sürecin kurdelası bugün kesildi. Ancak her şeye rağmen yaşam savunucuları mücadeleye devam ediyor. İstanbul için, gelecek nesiller için, yaşam için mücadeleye devam. Evet, bir programı daha kapatıyoruz. Bugün doğa talanı, sermaye mandası, yetki devri yasası madde yetmiş beş ya da yasalaşan adıyla madde sekseni hukukçu Yakup Okumuşoğlu ile tartıştık.